Bu 21. asır Türk'ün asrı olacak inşallah. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun komutanım.
Artık diriliş ateşi harlanmıştır.
Yeni dizi Al Sancak 19 Ocak Perşembe günü TRT 1'de.
Emir Saadettin'in önünde diz çöktürün şu katile.
Makamının başına geçmenin bedeli sultanın canıyla mı ödendi? Şimdi sırada ne var Saadettin?
Sen varsın Ertuğrul. Sen varsın. Bu kadar kolay mı sanırsın Ertuğrul? Bu kadar kolay değil Ertuğrul. Canına kıydığın sultanımıza çektirdiğin acıları misliyle çektireceğim sana. Sultanımızın cenazesini az evvel toprağa verdik. Şimdi sıra sende. Sadece sen değil. İşbirliği ettiğin kim varsa ölecek. Hepsi cezasını çekecek.
Sözlerin nereye varır Saadettin?
Böyle melun bir işe tek başına girmeyeceğini iyi bilirim Ertuğrul. Artuk Bey, Bamsı Alp, Turgut Bey. <laughs> Onlar da senin gibi ettiklerinin cezasını bulacaklar.
Sana bunların bedelini ödeteceğim Saadettin. Sana bedelini ödeteceğim.
Nasıl? Bu sefil, zavallı halinle mi Ertuğrul? Rahmetli sultanımızı nur içinde yatsın mezarında, kandırdığın gibi. Sultanımız Gıyaseddin'i de kandırabileceğini zannediyorsan aldanırsın.
Gayrı sizden her şeyi beklerim.
<laughs> Âlâ! Haddini bellemişsin demek. Ya bana ettiklerin? Ha? İftiraların? Ha? Haddini bilmeden beni saray erkanı önünde aşağılamaların! Bunları unutacağımı mı sandın Ertuğrul? Elbet bunların hesabını vereceksin. Bu yüzden bilmeni isterim. Sen hesabını verirken yalnız olmayacaksın. Sultanımızın fermanıyla Uç Beyliğin elinden alındı. Fethettiğin Karacahisar Kalesi'nin başına Kaleder Günalp Bey atandı. İşbirliği ettiğin kim varsa hepsi senin gibi belasını bulacak. Günalp Bey yardakçıların hepsini vakti gelince idam edecek. Lakin senin ölümün Konya'da görülmemiş muhteşem bir şölen olacak Ertuğrul. Lime lime edilmiş etini bir kafes içinde teşhir edeceğim. Yandaşların önünde acı çekerek böğüre böğüre öleceksin. Sen nasıl beni devlet erkanı önünde rezil rüsva ettiysen, ben de sana Konya ahalisinin önünde acı ve utanç içinde bir ölüm vereceğim.
Birlikte iş tuttuğun Artuk, Bamsı, Turgut da idam edilecek. Hem de hepsi sana sadakatle bağlı bütün oba beylerinin gözü önünde. Günalp Bey, kayıların şerefini evvelden beni ettiğin gibi yerle yeksan edecek.
Gayrı hesap vaktidir Saadettin. Şükür ki ölümden zerrece korkumuz yoktur. Bilesin ki ne ettiklerini yanına koyacağım, ne de bana vurduğun bu zincirler hiddetimden seni koruyacak.
Hiddetiniz içinde böğüre böğüre kanınızda boğulacaksınız. Bitti. Anladın mı? Senin için her şey bitti. Götürün bu katili.